Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizden gelen sorulardan bir tanesiyle karşınızdayım. Ee, biz de burada e, yarıçapı istemiş. Tabii sorunun orijinalinde bu yok. Bize diyor ki bu verilmiş ve yarıçap nedir? Benim ilk aklıma gelen, şöyle baktığımız zaman şöyle çemberi tamamına çizecek olursak şu şekilde doksan derece dik yay, şurası doksan derecelik yay oluyor merkez açıdan dolayı ve şu mavi yerin gördüğü açı da şu kısmı da iki yüz yetmiş derece oluyor. Ve çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğundan burası yüz otuz beş derece olarak gelir karşımıza. Peki bu bizim ne işimize yarar? Şu şekilde biz bu üçgeni, yani bu şekilde dışarıya çıkarsam şöyle bir şekil. Şu şekilde yapalım. Evet, verileri üstüne yerleştirelim. yedi, beş kök iki ve şuranın yüz otuz beş olduğunu biliyoruz. Peki bunu şu şekilde uzattığımda farklı renkle yapayım. Devamını şöyle getirelim. Şuradan da dik indirirsek doksan derece olduğunda yüz otuz beşin bütünleri ne olur? kırk beş derece ve kırk beş derece. Burada bir ikizkenar dik üçgen çıktı. İkiz, ikizkenar dik üçgende biz neyi biliriz? Hipotenüsün kök ikiye bölünmüş hali dik kenarlar olur. Ve şuralar beş beş oldu. Biz şu iki uç noktayı birleştirerek burada şimdi bir kenarı, bir dik kenarı beş, diğer dik kenarı beş, yedi daha on iki olan bir dik üçgen bulduk. beş, on iki, on üç üçgeninden bu birleştirdiğimiz kısmın hipotenüsü ne çıktı? on üç olarak geldi. Şöyle göstereyim. Şu beş, şurası, şurası on iki, beş, on iki, on üç üçgeninden geldi. Bu bizim şeklimizde tam olarak neresi oluyor? Tam burası on üç ise bakın burada yine kırk beş kırk beş dediğimiz, şöyle temizleyeyim isterseniz daha net görünsün. Evet, şöyle. Burası da kırk beş olan bir ikizkenar dik üçgen de burada oluştu. Hipotenüs on üç ise on üçü kök ikiye böleriz, değil mi? Ve yarıçap bizim için on üç bölü kök iki. Yani matematikte genel bir algı şudur. Payda köklü sayı bırakılmaz. Eşleyenle çarparsak da on üç kök iki bölü iki.